Lantern T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Her zaman gibi yine karşınızdayım. Bugün G T A beşte gerçekçi grafik moduyla devam ediyoruz arkadaşlar serimize. Haydi bakalım. Şimdi T adlı göreve doğru gidiyorum ben. Bakalım neler olacak bu bölümde, başımıza neler gelecek. Hadi şöyle arabamızda Jix, yalnız Jix bir araba aldım bu sefer. Bu bölümde. Abicim şöyle bir dakika, şuradan değil şuradan dönüyoruz. Oo, şu da güzel renkmiş ha. Arabanın rengi güzelmiş onun da. Neyse abi. Havada bir parçalı bulutlu gibi yağmur yağacak havası var havada valla. Hiç yağmur yağmıyordu zaten oyunda. Bir yağmur da yağsa güzel olur tabi. Allah, biraz çarptık ama yapacak bir şey yok. Abicim çekil. Hı, geldik. Bir dakika, T değil miydi o görev? Allah Allah. Haydi. Bir dakika lan. O hangi görev, şu mu? Burasını gösteriyor. Ha, burasıymış.
I knew you couldn't stay away.
Senin görevin mi? Ne var yine?
Tanya, do you ever clean your raggedy bitch ass up?
Fuck you, Lamar. I mean, Franklin or whatever. Everybody on the block knows you going on Vinewood and shit.
Daha adımızı da karıştırdı.
Well, shit, if going Vinewood means I ain't hitting the pipe like nineteen ninety-two, then shit, I'm guilty as charged.
Punk ass.
What?
Bitch ass.
Excuse me?
<laughs> Look, I'm sorry. But where's your love for the hood? J B ain't doing good. He needs help. We need your help, nigga. We gonna lose everything.
All right.
Shit.
What do I gotta do?
Same as before, boo. A little help with the tow truck. Nothing for a real man
Çekiciyle yine mi küçük bir yardım?
All right.
like you.
You just get yourself together. Your ass done went crazy.
Tövbe tövbe. Neyse abi. Yine çekiciye gidiyoruz. Haydi. Oğlum biz yapmamış mıydık bunu zaten ya? Neyse. Gidelim bakalım.
You never could say no to me, Franklin Clinton. I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shop.
Not this again. What, we was like thirteen?
But you was a man after that night.
Damn, every time with this shit. And nothing even happened.
It's all good, baby.
Abicim ulan gazı ayarlayamadık.
I know that wound ain't healed.
Ayarlayamadık. Yok yani, olmadı orada. O iş olmadı. Yine aynı yere geldik bir de gele gele. Başka yer mi yok? Abicim sana biraz sürttüm ama kusura bakma. Ya abicim o yeşil renk güzel araçmış o da.
That's our truck. You know the drill.
Tamam, ortada bırakayım ben bunu da. Bizim araçmış. Keşke olmasaydı bu bizim araç. Lanet gitsin böyle araca yani. Lanet gitsin böyle araca. Hadi gidiyoruz. Ne tarafa? Bu tarafa. Dön böyle.
Dispatch, what you got?
Üf, şu kara bulutlara bak be. Oyun güzelleşti bayağı valla.
You know I don't copy. I'm an original.
<laughs> Yeah, we got you. J B still sick.
Man, you sure you need me? 'Cause you look like you know what you doing.
Harbiden ha.
One, I can't drive. And two, this ain't no work for a lady.
Bayana göre değilmiş.
Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tiny?
Kendine güvenmiyor musun oğlum? Bence halleder.
Like your aunt, you mean? I saw her fake jogging the other day, chanting some whacked out nonsense. That bitch is crazy.
Yeah, that we can't agree on.
And I got qualifications, honey.
Like hell you do.
I got a certificate in cosmology. You never seen my nails.
What, you going into space now?
You always did think you were so clever.
Şöyle dönelim.
Remember Davis High?
Ne uzaktaymış arkadaş bu da.
You didn't learn shit at that school.
<laughs> And you got your math on the corner in Davis.
Jesus.
Abicim çok pis geçirdim ama kusura bakma. Ara- aracına biraz çarpmam gerekiyordu senin. Çok ayar oldum sana ben. Ha. Abicim çekil bak, koyarım. Böyle koyarım vallahi. Hah, burasıymış. Abicim şöyle. Tamam, geri geri dönelim. Çekilecek araç bu mu şimdi? Aynen bu. Olur lan, sen ne yapıyorsun? Beni mi takip ediyorsun oğlum? Bu da beni takip ediyor ya. Lan dur, yanlış oldu. Bir dakika, neyle yapıyorduk biz bunu? Hah, C T R tamamdır.
We're on, boo. Let's move it out.
Aracı aldım. Abicim çekil, vallahi kafana geçireceğim ha. Beni delirtme. İş esnasında benim delirtme lütfen. Dön böyle. Hocam çok döndük, çok. Yani kamyonla bile şey yapıyoruz. Yarış arabası gibi kullanıyoruz.
This ain't a job for making new friends, is it?
Abicim çakıyordu az da arabaya.
I thought you been into some repo work.
Yeah, that's true.
Çekelim yoldan.
Same shit, but nicer cars.
It's an honest dollar, and there ain't many of those around.
An honest dollar that I ain't seen yet. Man, J B need to get his head straight.
J B's going through a hard time.
Abicim çekil Allah aşkına.
A hard time sitting on his ass smoking crack.
Beni delirtme.
I gotta keep his hours up. Word is they gonna sell the business. A new owner ain't good news for the drivers with no papers. J B sold his social for a piece two years back.
I see the problem, but I just don't see that as mine.
You too good to cover a brother now?
Çekil çekil çekil.
I'm here, ain't I? I've been covering that brother for twenty years.
Hı, geldik sayılır. Az kaldı yolumuz. Ha gayret. Şu Tonya'dan bir kurtulursak iyi olacak. Güzel gittik vallahi. Çekil abicim çekil çekil. Uf ne güzel gidiyorum. Çekil ama şuraya bir yapıştırdım ama. Abicim sana da şöyle bir çakmam gerekti.
Bu taraf mı? Bu taraf, bu taraf, bu taraf. Yolları şaşırdık ya.
Drop it in the marked area. Same as before, honey.
Tatlımmış. Göstereceğim ben sana tatlımı. Tatlım, aa tatlım bak ne yaptın. Yırtıp attın, sayfa sayfa dağıttın.
You sure you ain't been smoking?
Bıraktım hocam. Lan bırakmamışım. Ha, basılı tut, tamam.
I'll make it up to you, Franklin. You know I will.
Telafi edecekmiş.
See you round.
Tamam, ben de ineyim. Bu aracı işim yok benim. Güzel, görev başarılı. Bizim aracı şuraya pa- çekmişler. Şimdi abi Michael diyorsun. Da Michael'ın görevi Michael'la gidilir. Bir dakika abi, şurada ne, ha o ev satın alma şeymiş. Bir dakika, şurada bir şey görev yok. Abi şimdi bu Michael'ın görevini gösteriyor. Michael'a geçmek lazım ama Michael'da M gözükmüyor şimdi. Bakalım bir tekrar. Michael efendi neye bakıyormuş? Nerede lan bu adam? Nereye gitmiş yine bu? Bura nere la?
Couldn't bring myself to do it.
Hocam sen yine nerelerdesin acaba? Heh, Michael'ın görevi gözüküyor, tamamdır. Bir dakika hocam. M'yi işaretle. Tamamdır. Michael göreviyle devam ki. Hocam senin aracı alacaktım ama. Ha şu aracı alalım. Kimse yok. Heh, daha iyi. Poli- polis peşimize düşmez en azından. Hop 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 hop. Radyoyu kapat. Tamamdır. Devam ki. Hadi bakalım gidiyoruz. Yardır ki. Dön böyle. Çekilin yoldan. Trafik yapmayın lütfen. Akşam akşam beni uğraştırmayın. Allah hepinizin kafasına geçiririm ha.
Ooh, too close!
Abicim çekil ya. Hı, geldik. Evimize geldik. Abicim çekil yoldan. Ha. Bakalım neymiş bu görev. Sabah oldu. Yine güneşli bir hava her zaman gibi. Yağmur yağacak gibi oldu. Kara bulutlar falan oldu ama yağmadı hiç yağmur. Kıtlık var. Ülkede kıtlık var. <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Yine oyun oynuyor her zaman gibi.
Nightclub singer with a broken heart.
You suck cock for
Tövbe tövbe.
and then you can laugh.
Bir televizyon izletmediler yani. Rahat rahat. Ulan Jimmy, illa dayak mı istiyorsun oğlum?
The fuck you doing?
Nothing.
Really? Because I keep hearing hermaphrodite this, suck cock that.
Go away.
What?
You know, go watch your linear entertainment. Go watch porn. Just go away.
Tövbe tövbe.
Shit.
Laflara bak, çocuğa bak.
You
What the fuck?
İlla televizyonu kırdırtıyorsun bana.
disrespectful little asshole!
I can't believe you did that. That's my T V.
You don't talk to me like that.
I can't believe you. Mom was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole.
Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit?
Is that what you want, to be hit by your son?
Yeah. No. I just want you to do something. Besides sit there eating.
Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot.
Wait. I'm just trying to help you.
Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking T V. Nothing at all.
Baba oğul kavgası.
I'm sorry. Just wish we could do things together.
Yeah, what things?
I don't know. Uh, go for walks. Play ball.
You know I have bad glands.
Bike ride then.
Bike ride. You wanna go on a fucking bike ride?
Bisiklet.
Fine, fine, let's go on a fucking bike ride.
Televizyona da iyi geçirdik valla. Ağzına sıçtık televizyon.
A bike ride along Vespucci Beach? Okay, Dad, I got just the thing to show you.
Bize ders verecek şimdi. <laughs> Çocuk. Bisiklet kiralama standına gideceğiz. Gidelim bakalım.
This day was going so well until you showed up.
Bin abi araca hemen.
You know that?
Gidelim. Hemen kapat şunu. Tamamdır. Bin çocuk. Hadi gidiyoruz. Bisiklet sürme günü bugün. Bugün bisiklet sürme günü hocam.
You're lucky we even get allowed out of the house after that boat stunt.
What's the big deal? If anything goes wrong, you can just pay your debt and start all over.
Uf, ne uçtuk ama.
How am I meant to develop my own moral sensibilities when yours are so unbelievably fuck-faced?
Vallahi ters yol mers yol her türlü girerim koçum. Trafik kurallarına karşıyım.
Don't push me.
Seriously, some guys borrowed her phone.
Hadi bakayım şöyle devam ke yardır ke. Hop, güzel sıyırdık son anda.
You were hiding in the head crying kidnap.
Oo, şu mavi renk çok cix duruyor.
They just took receipt of your cooperating with payment pending.
Allah, uf, nasıl sıyırdım ama. Nasıl sıyırdım ama.
If it was anything other than what you told me, then that's on you.
Efsoyuz. Otobüs çok ağırsın otobüs.
All right, they fucking stole it. And who knows what they would have done if they found me, but I didn't expect or want them to get killed.
Öyle bas gaza.
You're driving like a psychopath.
Yardır ke. Hop ulan nasıl götü çarptı son anda.
You're driving like a psychopath, Michael. Do you realize that? Or are you so high on your own outmoded sense of masculinity that you think this is normal.
Shut your pie hole. I think we'll both be happier if we can spend as little time in this vehicle as possible.
Aracın hemen camları kırıldı ya. Bir çarpışta böyle bir şey olamaz.
God, you think I've got learning difficulties, huh?
İlla bir arabayı dağıtacağız yani.
Take a good long look in the mirror, pal. I'm not the one who doesn't respect my fellow human being.
Hadi oğlum.
No, not unless they're a spick or a Jew boy or an ass-munching homo.
Geldik sayılır. Hemen şurası bisiklet standı.
Oh, there was me thinking there's a difference between witty banter arising from a sense of competition.
Vespucci plajım bura. Geldik.
Here we are, the bike rental place.
Ha, şuradaymış bisiklet standart standları.
Please don't shoot the bike rental guy out of, like, force of habit.
Hey, you. Two bites. Take your pick.
Bize iki bisiklet ver lütfen. Abicim. Abicim sana diyorum ha. Şunu seçtim ben hadi.
This one'll do.
yirmi dolar verdik bir bisiklete kiralamaya.
If I make it to the end of the pier first, you're gonna buy me a big-ass new flat screen.
Ne tarafa? Bu tarafa mı? Daha hızlı sürmek için caps tuşuna bas diyor. Ha, an- Lan oğlum. İskeleye kadar yarışıyoruz.
End of the pier? All right. But if I beat you, you're gonna behave like a human being.
Ön fren için Q tuşunu kullan diyor. Arka fren için S, tamam.
Dad,
Oo, çocuğa bak, vallahi bastı gaza gidiyor. Abicim çekil yoldan Allah aşkına, bisiklet yerinde yürüyor ya.
I'm just waiting for my moment.
Oo, çocuk bastı gaza gidiyor vallahi. Yetişemiyoruz. Kondisyonumuzu geliştiririz ama iyi bir şey bisiklet.
I gotta video this and send it to your mom.
Bisiklet sürmek de bir spordur. Oo, adam iyi kas çalışıyor ha. İyi barfix çekiyor vallahi. Keşke biz de çeksek. Geçeceğim lan seni falan dermişim.
If I wasn't catching a face full of your fumes, I'd go fast.
Yok, bu gidişle hiç geçemeyiz biz. Belki de geçeriz gerçi, daha var yolumuz ama sanmıyorum geçeceğimizi.
Oh, you been in the ocean? Are you just dipped in sweat?
Ben şöyle kestirmeden gitmeye çalışayım diyeceğim.
I can't wait to show you something.
Kestirmeden gittik, geçtim. Geçtim hadi oğlum. Salak takıldı. Hadi oğlum.
What, are you gonna call me a homo or something, tough guy?
Dünkü çocuğa bak, takıldı. Sert çocuk, ne oldu lan? Fark koydum sana. Oo, canımdan gidiyor. Ana. Kondisyon seviyem bittiği için canımdan gidiyor. Öyle de bir sıkıntı varmış. Bir vuruşluk canım kaldı lan şu an. Hah, canım fullendi, tamam. Basabilirim derken yine can sıkıntısı oldu, tamam. Basamam şu an. Kondisyonumuz bittiği için. Çocuk geliyor oğlum.
It's not the winning, James.
Geldi lan geldi, bas gaza bas.
It's the taking part that counts.
Gel, bu yarışı ben kazanacağım oğlum. Bu yarış benimdir. Bırakmam.
Oho, sen ta nerede kalmışsın oğlum? Ben kazandım yarışı, bu kadar basit. Çok basit bir yarıştı. Hiç zorlamadı bu çocuk beni de. Daha iyi bir şey bekliyordum ben bu çocuktan ama bu çocuktan bir bok olmaz. Geldi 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 ama ben kazandım oğlum. Ben kazandım.
Ah.
Ne oldu lan? Ha, tıngırı mıngırı ne oldu? He, adam olacağım böyle.
You know, this is real nice, Dad.
Bütün gün televizyonda oyun oynamaya benzemiyor bu işler.
Bonding, good times.
Yeah, yeah, I'm giving it my best shot. Come on, we're having fun, right?
You wouldn't know fun if it sat on your face.
Ah, come on.
I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime?
Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house.
Tracy.
Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht.
Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on T V.
You don't talk about your sister that way.
Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon.
Tövbe tövbe.
What are you talking about?
Actually, it, it's all happening right out there.
Oğlum doğru konuş.
That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs.
Laflara bak laflara.
This is the reason you brought me here, isn't it?
Özellikle getirmiş resmen bizi buraya.
Dad, wait!
Hemen de soy. Hangi ara soyduk oğlum biz? Uf, çok cuk diye güzel balık gibi atladık vallahi. Uh. Anam anam anam, o neydi? Lan yukarı çık yukarı. Yüzeye çıkalım, yüzeye, yüzey var. Yüzeye çok dipteyiz, boğulacağız sonra ha. Kondisyonumuz zaten zayıf. Üf, ne dalga var ama ha. Çok derin bir deniz. Tekneye doğru bir varabilirsek hayırlısıyla. Su altına dalış yapmak için space tuşuna bas. Tamam ya, gerek yok ona. Böyle giderim ben abi. Yardırıp giderim böyle. Hadi varıyoruz zaten. Çok yaklaştık. Bu da kondisyon. Yüzmek de bir kondisyon geliştirir. Kim var kim yok bakalım bu teknede. Acaba neler bulacağız? Çıktık bakalım. Çık babak. Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
You. <laughs> I'm, I'm a dancer. Yeah. <laughs>
Hey, Lantern, whoa, whoa, whoa.
Oha.
Dad?
Uf, radyoyu aldık attık.
Come on, sweetheart. Take me out of here.
Dad, you're embarrassing me.
Kız kardeşimiz burada neler yapıyor böyle?
These are my friends.
Yeah, you're embarrassing her, dude.
They're shooting porno here.
They shoot porno all over town.
Tövbe tövbe.
Mom rented our house to them last summer.
What?
That was your house?
Yeah.
Man, you got a killer pad, Missus J.
<laughs> Isn't it awesome?
Let's go.
If those walls could talk.
You think I do it?
Hey, hey, ain't
No! Shit!
Öyle aşağı atarım adama. Adam olun.
You're such a jerk!
Ne hıyarı lan? Adamlar
Yeah, you dumbass, these guys are serious!
Yeah, well, so am I.
laf ettirecek bana şimdi burada.
Fuck the seat of my fucking boat!
Kız kardeşimiz de ayrı bir şey ya.
Oh, motherfucker! Get on!
Fantezi arıyor.
Now! I'm about to skin you alive!
Macera arıyor resmen.
God damn it! Go!
Bak bak bak, bir de peşimize düşüyor. Oo, silah milah. Adamlara bak sen.
O M G, they're coming! Go into that outlet!
You say so, Trace.
Oh God, look, they're shooting at us!
Bas gaz oğlum bas. Ne macera ama. Takipçilerden kurtul.
My dad!
Michael la öldük lan. Dur. Öldük. Beklemiyordum öleceğimizi ama. Çok kolay öldük bu sefer. Canımız mı azdı acaba bizim? Allah Allah.
Shit, they're coming after us!
O zaman fena vurdular bizi orada.
Go to that outlet!
All right, all right.
Tamam bir dakika. Hayır. Allah kahretsin böyle olayım ben.
Hello?
Gitmiyor araç şimdi. Ne bok yiyeceğiz? Bir dakika şunu kapat.
Now my dad's shooting at you!
Abi takıldık ya. Öldürün anasını satayım. İnsek şundan. Hadi oğlum ölürsün. Öl la.
No, this is not an appropriate time to take a swim!
Ölmedi ki. Bu mesafeden öldürmek çok zor.
Fuck, fuck, get back on!
Şu ağzımıza sıçacaklar. Lan gitmiyor bu da, takıldı burada. Ne yapacağız?
What the fuck are you doing in the water? Get...
Hadi oğlum ha gayret. Ha gayret. Ver gazı. Ver şöyle. Hadi oğlum. Hadi be. Ha bak bak. Dibime dibime geldi. Artiste bak. Öldü bak.
Oh my God, did you just kill him?
Hadi lan ölürsün lan.
Maybe he's just injured.
Ha, ipneler sizi. Böyle öldürürüm işte hepinizi.
You killed him! Oh my God, this isn't happening!
Hak ettiler yani.
Take a deep breath, baby.
Babana sıkıyorlar oğlum.
It's okay.
Kar- Kız kardeşimiz de vallahi salak ya.
I'm taking you back to your brother.
Kıyıya git. Gidelim bakalım. İkinizi de böyle öldürürüm işte.
I'm an accessory to murder!
Asıl ben ölüm makinasıyım oğlum.
No, you're not. You're an accessory to self-defense.
Have I, like, got to be a witness because I, I like, did some blow?
Allah çok kötü çarptık. Bir de sürebilsek şunu çok iyi olacak.
You did blow? Yeah, I did some blow, and that might, like, make my testimony inadmissible. There he is! Jimmy, you D-bag!
Kıyıya geldik işte abi. Hı.
You! You fucking asshole!
Lafa bak lafa.
Listen, he, he's the fucking asshole, okay? He smashed my T V and he took to the beach. The beach with my skin.
So what, you send him out to spoil my day too?
I didn't know that he was gonna come get you. I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like you get sometimes, and he just went.
I'm getting a cab.
I'm coming with you.
How about I just drive us home?
You ruined my life.
Hayatını mahvettim. Allah aşkına seni kekolardan kurtardım lan. Allah'ım beğenmiyor ya. Bir şey yapıyoruz onu da beğenmiyor ya. Kötü heriflerden kurtardık hala bize laf atıyor. Babasının minik kızı seni. <laughs> Cigarayı yaktık içiyoruz şu an. Evet. Bu görevi de bitirmiş olduk böylelikle. Bir görev daha bitti.
Whatever.
Cigaramızı yapmışız. Kafa dinliyoruz biz de burada. <laughs> Gelmişken şunu yapalım. Aa bu arada try... Şey... Bir dakika. Tracy falan diyordu da. Ne diyor Lester'dan mesaj. D S P D'nin güvenli iletişim kanalındayım. Palomino Caddesi'ne doğru giden bir taktik takım var. Yolunu kes, aracı çal ve fabrikama geri getir. Yeni H görevi çıktı bu arada haritada.
I wish every beach
Özel harekat ekibinin yolunu şurada kes. Hmm, anladım hocam. O zaman arkadaşlar bu bölümde burada bitirelim. Bir sonraki bölüm sıradaki görevlerle devam edeceğiz hikayemize. Şimdilik benden bu kadar. Lütfen yorum beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.